Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında da engelliler vardı. Hani bugün engelli insanlar diyoruz ya, onun zamanında da engelliler vardı. Bugünkü engelli sayısı belki biraz daha fazla. Yani elimizde tam bir istatistik yok, mümkün de değil bu zaten. Çünkü bugün engelli doğanlar Allah'ın lütfu ve keremiyle tıp ilerlediği için uzun süre yaşıyorlar. O zaman belki engelli doğanların çoğu ölüyordu. Daha çok ama insan vardı. Yani görmeyen, göz sorunu olan engelliler vardı. Çünkü kum fırtınalarında çocukların gözü kör olabiliyordu. Tabii başka sebepler de var, hastalıklar da var. Akıl engeli olanlar vardı, topal olanlar vardı, yani ayakları aksayanlar vardı, e, kabiliyeti zayıf olanlar vardı. E, yani engellilik, elimizde tam bir istatistik yok ama engelli vardı. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin engellilere karşı nasıl davrandığına dair elimizde bilgiler var. Bu bilgileri bugün öğreniriz biz. Engelliye karşı bu şekilde davranmış peygamberin ümmetinden birisi olarak biz de kendimize bir çeki düzen vermiş oluruz. Olmalıyız, daha doğrusu olmalıyız. Yani bu engellilik kaldırılır kaldırılmaz tedavisi, bu konu önemli değil. Bu zaten insanoğlunun yaptığı, yapması gereken bir şey. Bir de Müslüman olarak ben engelliye nasıl bakmalıyım sorusunun e, cevabını vereceğiz. Birincisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem engelli insanlarla ilgilendi. Yani sadece yiğit, eli kılıç tutan, cebi paralı insanlarla ilgilenip onları evlerinde bırakmadı. Çok örnekler var hadis-i şeriflerde. Yani onları gündemine aldı. Hadislerde bilgiler var. Mesela e, ama olan, yani görme engeli olan e, insanlar için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine bakıyoruz. E, buyuruyor ki, Allah buyurdu ki, hangi kulumun göz nimetini alırsam, o da bunu bir imtihan olarak görüp sabrederse, kıyamet günü onun dünyadaki gözüne karşılık ona E, cennetimi veririm. Yani bu manada hadis-i şerifler var. Bu da okuduğum gibi böyle bir hadis-i şerif. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ama olan birisiyle ilgileniyordu. Yani e, gündeminde vardı. Özellikle engellilere, hastalara, yatalak hastalara ziyarete gidip dualar ediyordu. Mesela e, bir hastaya gidip e, mübarek elini neren ağrıyor diye sorup işte ağıran yerine koyup ezhibil bâse rabben nâsi işfi ve ente şâfi lâ şifâ illâ şifâ şifâen lâ yugâdiru sakama diye dua ettiğine dair rivayetler var. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem engellilerin e, tedavisiyle meşgul oluyordu diye bir şey iddia edemeyiz. Onun tıpla ilgili bir e, çalışması yoktu. Yani hasta tedavi etmek gibi bir durumu yoktu. Ama e, gündeminde o toplumun, Medine toplumunun engellileri vardı ve çok önemli e, bir nokta, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz engellilerin duygusallığıyla o düzeyde ilgileniyordu. Maneviyatlarını yükseltmek için onlarla ilgileniyordu. Çünkü engellinin kendi çapında bir duygusallığı var. Daha doğrusu bir yani toplumda karşılığını bulamadığı yarım sosyallığı var diyelim. Bu ama olabilir, başka bir engel olabilir. Yani engelin bir çeşidi yok. Özellikle çocukların engelli olmaları onların duygusal boyutuyla ilgilenilmeleri gerektirdiğini bize söylüyor, ispat ediyor. E Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapıyordu. Bu da bir örnek yine amalar üzerinden verebiliriz. Bir ama sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Ya Resulullah diyor, ben amayım. İşte geceleri çıkıp yahut da fırtına olan zamanlarda çıkıp mescide gelemiyorum, evim de uzak. Hani diyorum ki siz benim evime bir teşrif etseniz de, benim evimde bir köşede namaz kılsanız da ben de orada hep Resulullah burada namaz kılmıştı diye sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılsam, benim evimin mescidi orası olsa gelir misiniz ya Resulullah diyor. Bu engelli bir Müslümanın işte bu duygusal dediğimiz boyutuyla ricası. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sef'alu inşaallah, sef'alu inşaallah, yapacağım inşallah diye ona söz vermiş. Bir zaman sonra da kalkmış hususi o zatın evine gitmiş. Selam verip içeri girmiş. Nerede namaz kılmamı istersin buyurmuş. Şu köşe ya Resulallah, burası olsun demiş. Bu kadarına varıncaya kadar orada iki rekat namaz kılmış sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu sahabinin gönlü olsun diye. Enes radıyallahu anh e, naklediyor. E, Medine'de e, aklından şüphe ettiğimiz bir kadın vardı. Yani akli melekesi olmayan bir kadın vardı. Resulullah e, sallallahu aleyhi ve selleme bir gün geldi. Gel ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir derdim var seninle dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ne diyeceksin buyurdu. Efendimizin böyle e, cübbesinin diyelim e, kumaşından tutmuş, benimle gel, benimle gel demiş. Kadın onu almış, e, öbür sokağa kadar götürmüş. Hatta ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun, bir suikast mıdır, provokatör bir eylem midir diye tereddüt bile etmişler. Yani bu kadın ne yapıyor diye. Böyle tutmuş cübbesinden götürmüş götürmüş. Ne söylediği de bilinmiyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu orada e, güzelce dinlemiş, gönlünü almış. Gönlünü almış. Onun hallolacak bir işi belki de yoktu. Zira e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaptı. Çünkü Allah-u Teala onu bir ama olan Abdullah İbni Ümmü Mektum yüzünden e, deyim yerindeyse yani azarlamış, yanlış yapıyorsun demişti. Abese suresi, Abese ve tevella en ca'ehul a'ma. Yani doğrusu böyle değil ey peygamber. Niye yüzünü ekşitiyorsun o e, amaya? Halbuki bireysel bir, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Abdullah İbni Mektum'la olan bireysel bir sıkıntısından değil. O esnadaki dini anlatma yoğunluğundan dolayı Abdullah İbni Mektum'la ilgilenememiş. Allah-u Teala da böyle ayet indirmişti. Daha sonra Abdullah İbni Ümmü Mektum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ezanlarını okuyacak müezzini oldu. Bundan da daha önemlisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'ye, mescidine, yani Medine'de olmadığı günlerdeki görevine vekaleten Abdullah İbni Ümmü Mektum'u iki defa Medine'ye vekil olarak bıraktı. Bir engelli sahabi bu. O engelli haliyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o yüce e, imamlık makamına vekalet etti aleyhissalatü vesselam. Çok önemli iki nokta daha var. Birincisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz engellileri oyalayan, engellileri aldatanlara beddua etmiştir. Yani bir amayı şaşırtıp başka yola sokan mel'undur, lanetlidir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani engelli zaten garip, zaten zorda, bir de ona hile yapan, ticarette aldatan vesaire bu ümmette lanetlidir. Bir başka husus daha, Buhari'de bir hadisi şerif hepimizin dikkatini çekmesi lazım. Yani engellilere karşı neler, hangi duygular taşıyordu diyoruz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. O duygulardan biri de bize bir şey hatırlatıyor. Kim bilir? Belki de size gelen rızık, Allah'ın yardımı, Bu zavallılara yaptığınız destek sayesindedir. Bunu unutmayın buyuruyor. Yani biz engellileri sayemizde ayakta duruyorlar diye bakalım mı diye düşünürken o öyle buyurmuyor. Onların sayesinde rızık görüyorsunuz, dikkat edin buyuruyor. Demek ki engelliler bir toplumun rahmet sebebidirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bakışında. Sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.